Hüseyin Paşa, suçunuz delillerle ve şahitlerle sabit olup söylemek istediğiniz son bir sözünüz var mıdır? Kararı açıklıyorum.
İngiliz sefaret katibini öldürmekle suçlanıyorsun. Savunmanı yapabilirsin.
Öldürdüğüm adam, nişanlıma kurşun atan adamdır. İntikamımı aldım. Kendi adaletimi sağladım. Suçumu kabul ediyorum. Adaletin vereceği ceza başım üzeredir.
Davacı olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Biz Osmanlı Devleti'nin adaletine güveniyoruz. Hak ettiği cezayı almasını temenni ediyoruz.
Sanık Akifoğlu Murad Efendi. Suçunu kabul ediyorsun. Kısas yapılacak.
Tahsin Paşa. Mahkeme kararını verdi mi?
Verdi sultanım. Onaylaması için hünkârımıza götürüyor.
Mümkünse ben götürsem.
Bu mümkün değil sultanım. Arzu ederseniz benimle beraber gelebilirsiniz.
İdam. Değil mi?
Siz affedilmesini mi dilerdiniz? Affetmiyorum. Sadece benim canıma kastetseydi affederdim. Haremime kastetti. Affetmiyorum. Askerlerime kıydı. Silah çekip sadece bana kurşun sıksaydı affederdim. Askerlerime sıkılan kurşunu affetmiyorum.